Sürtünmesiz pistonlu kapta yüz Kelvin'de sıfır virgül sekiz mol H iki gazı vardır. Kabın sıcaklığını üç yüz Kelvin'e getirip sıfır virgül iki mol S O üç gazı eklenirse kabın hacmi doksan litre oluyor. Buna göre ilk durumda kabın hacmi kaç litredir? Bakın yine gördüğünüz gibi sıcaklık değişmiş. yüz Kelvin, üç yüz Kelvin. İki tane sıcaklık var. Mole bakın. sıfır virgül sekiz mol H iki gazı var. Ve sıfır virgül iki mol S O üç gazı eklenmiş. Bize ne istiyor? Kabın hacmi. Bu arada tabii bir püf noktası var burada. Ne o püf noktası? Sürtünmesiz pistonlu kap diyor. Yani bunun özelliği basıncın sabit olması arkadaşlar. Kapta basınç sabit. Devam edelim. O halde basınç sabitse hiç basınç kullanmıyorum. İlk hacim isteniyor zaten. Son hacim doksan litre olmuş. sıfır virgül sekiz mol H iki gazı zaten vardı. sıfır virgül iki molde ben ekledim. Ne oldu? Toplam hacim arkadaşlar bir litre oldu. Ve sıcaklık da üç katına çıkmış oldu. Bu işlemleri yaparsak gazın hacmini iki virgül yirmi dört litre olarak buluruz. Demek ki başlangıçta kap hacmi yirmi dört litreymiş. İdeal pistonlu kaplatılmış bir kapta bir miktar X gazı eksi yetmiş üç santigrat derecede üç litre hacim kaplamaktadır diyor. Gazın hacminin dört buçuk litre olabilmesi için sıcaklık kaç santigrat dereceye yükseltilmelidir demiş. Devam edecek olursak bakın ilk sıcaklık ve son sıcaklığı istiyor zaten. Hacim değeri var. Bir gazın sıcaklığıyla hacmi doğru orantılıdır. Bu arada yeri gelmişken söylüyorum. İleride grafiklerimiz de var ama bir gazın basıncıyla hacmi ters orantılıdır. Onun dışında kalan basınç sıcaklık, basınç mol sayısı, hacim sıcaklık, hacim mol sayısı arkadaşlar bunlar doğru orantılıdır. Bir tek bir gazın basıncıyla hacmi ters orantılıdır. Bunu unutmayalım. Yine aynı işlemi yapıyoruz. İki tane değer var. İlk ve son diyebileceğimiz. Bu işlemi yaptığımız zaman sıcaklığı üç yüz Kelvin buluyoruz. Ama bakın dikkat edin, bizden santigrat derece istemiş. Ne olacak? Santigrat derece istediği için Kelvin'den iki yüz yetmiş üçü çıkaracağım. Benim son sıcaklığım yirmi yedi santigrat derece olacak. Yandaki kaba bakalım. Diğer üçüncü sorumuzda ideal pistonlu bir kap. Şekildeki sistemde bir miktar ideal H iki gazı pistonlu bir kapta sıfır santigrat derecede dengede durmaktadır. Buna göre kap hacminin dokuz litre olabilmesi için sistemin sıcaklığı kaç santigrat derece arttırılmalıdır diyor. Yine üsttekine benzer bir soru. İdeal piston, sürtünmesiz piston, işte şekilde gördüğünüz bu kap arkadaşlar. Yine aynı şekilde iki gaz olduğu için iki tane denklem yazıyorum. Bunları burada oranlayacak olursak sıcaklığı beş yüz kırk altı santigrat derece buluyoruz.
İşte kullanacağımız kaplardan birisi olduğunu söylemiştik. Bakın şekil birdeki boru şekil ikiye getirilip mutlak sıcaklık iki katına çıkarılırsa H kaç santim olur diyor. Neydi? Dış basınç arkadaşlar bize verilmezse dış basıncı yetmiş altı santimetre civa veya bir atmosfer alıyoruz. Ama sorular içerisinde de tabii ki cevap bağlı olarak değişebilir. Bu şu bölmede civa var. Civanın yüksekliği dört santimetre civa. Burası da H yüksekliği. P sıfırı yetmiş altı vermiş. Bu arada X gazının basıncını bulurken arkadaşlar yetmiş altı ile on dokuzu toplamıyoruz. on dokuz benim arkadaşlar burada hacim değerim bu arada. Unutmayın. on dokuz hacim değeridir. Yani burada içerideki şekil birde gazın basıncı seksen santimetre civadır. on dokuzda toplayıp doksan beş yazmayın. İlk basıncım gazın P bir seksen santimetre civa. Burada bu civanın yüksekliğinin bir önemi yok. Yan yattığında ne demiştik? P sıfır P X'e eşit V yetmiş altı. Yani P bir basıncım seksen, P iki basıncım yetmiş altı santimetre civa. Hacim arkadaşlar on dokuz. İlk durumda şekil birde yani V bir on dokuz santimetre. H'ı istiyorum. Gazın miktarı yine aynı, değişmedi. R zaten ideal gaz sabiti. Bir de dikkat ederseniz burada yazmıştık. Sıcaklık iki katına çıkarılmıştı. Ben de sıcaklığı iki katına çıkarıp aldım. Bu işlemleri yapacak olursak ikinci durumda gazın hacmini kırk santimetre olarak buluruz. Bunun benzeri soruları ders kitabında ve derste de zaten şekil değiştirerek yani ters çevirerek de buna benzer sorular çözmüştük arkadaşlar. Konumuza devam edelim.
Hocam,
Efendim.
e, bu bize attığınız P D F'te bunların çözümleri yok. E, çözümlü bir şekilde atabilir misiniz?
Yok mu?
Varsa bittikten sonra konu.
E, emin misin? Bunların böyle çözümü yok mu sizdekinde?
Yok hocam, ben çıktı aldım, yok.
P D F'ye attım. Tekrar bakar, tekrar düzeltir atarım.
Bizde yok ama. Hı hı. Tamam, teşekkür ederim.
Hocam P D F'lerde üstünü beyazla böyle silmişsiniz. Onları çıkartıp silince gözüküyor.
Evet.
Ben şöyle bir şey olabilir. Ee, ben aynı P D F'yi, size attığım P D F'yi mail üzerinden de tablete attım zaten. Hani hiç oynamadım. Böyle direkt çıkmış. Ben bir daha bakarım. Gözüküyorsa arkadaşlar baksın, hani ben sizde de görünüyordur diye o şekilde baktım da. Bir daha bakarım. Kontrol ederim, tamam.
Tamam hocam.
Olmadı e, mail adresi alırım. Mail üzerinden atarım. Belki o zaman net görünür.
Tamam hocam, teşekkür ederim.
Bir şey değil.
Evet gençler, en çok sıkıntı çektiğimiz soru tarzı. Şimdi bakın, sürtünmesiz piston evet ama nereye kadar sürtünmesiz biliyor musunuz? Buraya kadar sürtünmesiz. Buradan sonra arkadaşlar artık kapalı kaptır. Çünkü bu gelecek, engele kadar gelecek. Engelden sonra artık hacim değişmeyecek. Artık ne kadar etki yapıyorsak, eğer yeterli etki yaparsam engele çarptıktan sonra bu soruda basınç O P sıfır bir atmosfer değişebilir. Diyor ki şekildeki sürtünmesiz pistonlu kapta iki yüz Kelvin'de sıfır virgül sekiz gram helyum gazı vardır. Kaba dışarıdan bir virgül iki gram H iki gazı ekleyip mutlak sıcaklık dört yüz Kelvin'e çıkarılırsa kaptaki son basınç kaç atmosfer olur? Şimdi şöyle başlayalım. Bir kere birincisi. Her türlü iki yüz Kelvin'den dört yüz Kelvin'e çıkıyorsa, yani sıcaklık iki katına çıkıyorsa bu piston hacim iki V'den dört V'ye bir kere gelecek. Neden? Bir gazın sıcaklığıyla hacmi doğru orantılıydı. Sıcaklık iki katına çıkınca hacim de iki katına çıkar. Yani iki yüz Kelvin'den dört yüz Kelvin'e geldiğinde piston engele çarpar arkadaşlar.
Bak Furki oradaydı, alabilirdim. Niye almadın?
Bir de üzerine gaz gönderecek olursak demek ki basınç da artacak.
Niye almadın?
Karşınıza böyle engelli bir piston sorusu çıkarsa arkadaşlar çözümü budur.
Niye?
P bir V bir bölü P iki V iki N bir T bir bölü N iki T iki'dir bakın. Bir,
O bari Fenerbahçe'de.
engel olursa burası bir atmosfer P bir.
O Fenerbahçe'de.
P son isteniyor. Kabın hacmi ilk hacim iki V, engele çarpacak. Yani son hacim dört V olacak. Daha yukarı çıkmayacak. Helyum arkadaşlar buradan sıfır virgül iki mol. Başlangıçta sıfır virgül iki mol gaz var. Üzerine sıfır virgül altı mol de H iki ben ekledim. Bakın ne güzel burada çok güzel açıklamış. sıfır virgül sekiz olacak. Ve bu işlemleri sıcaklıkta iki yüzde dört yüz ne oldu? P son dört atmosfer oldu. Yani arkadaşlar P son dört atmosfer, piston engele kadar geldiği için son hacim dört V. Öz kütle nasıl değişir demiş arkadaşlar. Bakın burada işlem yaparak göstermiş. Pistonlu kaplarda sıfır virgül sekiz gram helyum gazı vardı. Hacim iki V'ydi. Yani ilk arkadaşlar neydi? sıfır virgül dört bölü V değerine eşitti. sıfır virgül dört bölü V değerine eşitti. Öz kütle işlem yapıyorum. Nedir? Ne demiştik? Öz, öz kütle sorularında bunu çok kullanacağız. sıfır virgül dört bölü V'ydi.
V son arkadaşlar artık içerideki kütle ikiye çıktı. Ne oldu? sıfır virgül beş bölü V oldu. Öz kütle bu şekilde arttı. Eğer engel olmasaydı arkadaşlar öz kütle azalırdı. Öz kütle olmasa, yani engel olmasaydı öz kütle azalırdı. Çünkü hacim artmaya devam ederdi. Bunu unutmayın. Engelden dolayı burada öz kütle arttı. Engelsiz piston sorularında içeri daha hafif gaz gönderirseniz hacim artışı kütle artışından daha fazla olacağı için öz kütle azalır ki ona da ayrıyeten değineceğiz. Birim hacimdeki tanecik sayısı nasıl değişir demiş. Gördüğünüz gibi ben daha çok mol gönderdim. Ne oldu? Mol artışı hacim artışından daha fazla olduğuna göre tanecik sayısı arkadaşlar değişti. Bakın tanecik sayısı sorulduğu zaman da mol bölü hacim yapıyoruz. Aslında derişim hesaplıyorum. iki V'lik hacimde sıfır virgül iki mol madde vardı. dört V'lik hacimde ne oldu? sıfır virgül sekiz molde mol madde var. Birim hacimdeki tanecik sayısı arttı. Kinetik enerji, kinetik enerji arkadaşlar sıcaklık iki katına çıktığı için ortalama kinetik enerji de iki katına çıktı. E seçeneğin cevabı da bu olacak. Şu grafikleri de yorumlayalım. Ondan sonra bitirelim arkadaşlar. Şimdi bakın bu grafik P V grafiği. P V grafiği N ve T'yi sabit vermiş. Ne demek, ne demiştik? Bir gazın basıncıyla hacmi ters orantılıdır demiştik arkadaşlar. Bir gazın basıncıyla hacmi ters orantılı olduğu için bu şekilde gösteriyoruz. N ve T sabit. Yine P V N R T'yi grafikleri yorumlarken her zaman bunu yazıyorum. P V N R T'ye göre yorumluyorum arkadaşlar. Hiçbir hata yapmazsınız buna göre yorumlayacak olursanız. V ve T sabit demiş. R zaten ideal gaz sabiti. Geriye ne kaldı? Basınç ve mol kaldı. Bir gazın basıncıyla mol sayısı nedir? Doğru orantılıdır. Gördüğünüz gibi. O halde bu grafikte bu şekilde olacak. Bu grafiğe bakıyorum. Bakın şimdi yine P V N R T yazalım bunun için. Bakın yazarak yorumlamış zaten. Nedir? N sabit, R sabit. O zaman P V çarpımı T ile doğru orantılı olacak. Burada N ve T sabit, P V N R T yazdık. R zaten sabit. N ile T de sabit. Dördüncü grafiği anlatıyorum. Ne kaldı? P V çarpımının değeri de sabittir arkadaşlar. Her şey gitti, hiçbir şey kalmadı. O halde Hacim artarsa basınç azalacağı için ters orantılı olduğunu söylemiş ikisinin. Ne olacak? P V değeri değişmeyecek. O nedenle sabit kalacak. Yine bir gazın mol sayısıyla basıncının, pardon, mol sayısıyla hacminin, yine bir gazın sıcaklığıyla basıncının, ha, bu arada Kelvin sıcaklığı olarak bu doğru arkadaşlar.
Güzel
Bir de biliyorsunuz bizim santigrat derece grafiğimiz var. Onu da çizelim. Santigrat derece grafiği, grafiğin gerisinden mutlak sıfır dediğimiz bu eksi iki yüz yetmiş üç santigrat dereceden başlar. İkisi birbirinden farklıdır. Bunları unutmayın. Bir gazın sıcaklığının kinetik enerjiye doğru orantılı olduğunu söylemiştik. Sıcaklık artarsa kinetik enerji artar. Birim yüzeye yapılan çarpma sayısı P ve N sabit arkadaşlar. Sıcaklık artarsa birim yüzeye yapılan çarpma sayısı arkadaşlar ne oluyor burada? Azalıyor. Neden birim yüzeye yapılan çarpma sayısı azalıyor? Tüm ekranı temizleyip burada bir yorumunu yapalım sizde bu grafik için. Bakın. sekizinci grafik dediğimiz bu grafik aslında şunu söylüyor. Bakın P ve N sabit. Öncelikle formülü yazalım. P ve N R T. Şimdi bunlar sabit. Bir gazın hacmi de sıcaklığı doğru orantılı. Şu an elimdeki kapta bu arkadaşlar. İdeal pistonlu kap. Madem hacim sabit. Hacim V. Sıcaklık T. Sıcaklık iki T'ye çıkacak olursa gazın hacmi sıcaklıkla doğru orantılı olduğu için bu hacimde ne olacak? iki V'ye çıkacak. Artık hacmim iki V oldu. Ama ne oldu? Bir gazın hızı sıcaklığın kareköküyle doğru orantılıydı. Hacim iki katına çıkarken hız iki katına çıkmadı arkadaşlar. Kök iki katına çıktı. Yani hız artışı hacim artışına göre daha düşük. İlk durumda çarpma sayısını, birim hacimdeki çarpma sayısını arkadaşlar ne oldu? Bir tane çarpıyorsa artık iki alanda kök iki kadar çarpıyor. Bu nedenle arkadaşlar çarpma sayısı azalır. Biraz karışık olabilir ama düşünürseniz hızı ve hacim değişimlerini düşünürseniz daha rahat yapabilirsiniz. Yine aynı mantıkla birim hacimdeki tanecik sayısı diyor arkadaşlar.
Aynı mantığı düşünün. Şimdi sıcaklık artışının madde miktarına bir etkisi yok. Hacim V'den iki V'ye çıktı. Alan ne oldu? Arttı. İlk durumda yani hacim V iken N bölü V iken birim hacimdeki tanecik sayısı artık ikinci durumda N bölü iki V oldu. Çünkü sıcaklık artışı hacmi arttırdı. Madde miktarına bir etkisi olmadı. Bu şekilde yorumlarsanız arkadaşlar bir sıkıntı yaşamazsınız. Bir dahaki dersimize arkadaşlar kaldığımız yerden devam edeceğim. Yine gazlardan devam edeceğim. Dengeyi komple bitirmiştik herhalde. Yanlış mı hatırlıyorum? Bundan sonra kaldığımız yerden, gazlardan yine tekrarımıza devam edeceğiz arkadaşlar. Size iyi dersler, katıldığınız için teşekkürler.